Merhaba YKS 2025 tayfa, YKS'den sonra en büyük sınavlardan bir tanesi olan LGS sonuçları açıklandı. Deyim yerindeyse herkes şok olmuş durumda. Ben sizlere ne diyorum? Hep ben sıralama tahmini yapmıyorum prensip gereği. Bunun nedenini görmüş olduk hep birlikte. Çünkü sıralama tahminlerinde benim duyduğum, özellikle açıp izlemedim ama işte tarihin en zor LGS'siydi. İşte sıralamalar şöyle iyi gelecek, böyle süper gelecek. Ama sonuç 719 tane birinci var. Yani bir yanlış yapan kişi bile otomatikman Türkiye'nin en iyi liselerine giremeyecek. Hatta full yapan bile Türkiye'nin en iyi liselerine belki de giremeyecek. Böyle bir sonuçla karşı karşıyayız. Çünkü sosyal medyadaki yorumlara bakarak sınav sıralamasını hakkında tahmin yapmak falcılık ya da bir diğer deyişle kumar sevgili arkadaşlar. Benim haklılığımı bir kez daha görmüş oldunuz. O yüzden 2025 YKS ile ilgili sosyal medyada illaki birileri tutturacak, birilerinin dediği çıkacak. Ondan sonra da diyecek işte ben demiştim, ben demiştim. O bu senelik tutar. Çünkü dediğim gibi bu bir kumar sevgili arkadaşlar. İyi yönde de haberler alabiliriz 2025 YKS'de. Kötü yönde de alabiliriz. Her sıralama aralığında farklı olacak. Her alanda farklı olacak. Sözelci için olan sayısalcı için olmaz. İşte dilci için olan eşit ağırlıkçı için olmaz. Atıyorum ilk 15 bindeki sürpriz farklı olur. 15 bin ile 50 bin arasında belki daha iyi sürpriz olacak. Geçen yıldan iyi gelecek. Yani bu tamamen sevgili arkadaşlar bir sürü denklemi var. Hep birlikte bunun ne kadar kaldı şurada önümüzde yaklaşık 10 gün kaldı. 10 gün sonra görmüş olacağız. Sizler ne düşünüyorsunuz bu konuda? Hem LGS sonuçları ile ilgili hem YKS ile ilgili beklentileriniz neler? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Yani dediğim gibi arkadaşlar artık daha fazla sıralama videosu izleyip de kendi kendinizi ne umutlandırın ne de moralinizi bozun. Çünkü sonuçlar bambaşka bir şekilde karşımıza gelebiliyor. Bunu LGS'de görmüş olduk. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.